Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bizim deli olan bağını kesmiş Tosun. Az önce şuradaydı. Bir şey ettim. Ahırın içine attım onu. Şimdi arka tarafa çıktı. Kıyametleri koparıyor. Sağa sola saldırıyor. Oraya hapsettim onu. Şimdi yanına gideceğiz. Bakalım nasıl bağlayacağız onu. Yani bir tosun türettik. Burnumuzdan getiriyor arkadaşlar. Yordu beni. Bir de hiç korku denen bir şey yok. Hemen kafayı eğiyor. Elimde bir şey olmasa saldıracak yani. Ne olacak? En az canlı ağırlığı şu anda 450-500 kilogram. Hemen bana ciddi zararlar verecek. Biraz korktum. Şimdi yanına gideceğiz. Onu bakalım bir şekilde içeri koyacağız. Bağlayacağız. Sıkıntı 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 yani. Bir bakalım nasıl yapacağız. İzinden sonraki ilk iş günümde başıma gelenlere bakın arkadaşlar. Hey! Şşş. Şşş. Şimdi bunun yerine bağlaması var. Hey! Hey! Şşş. Hey! Şimdi şu kepengi kapatalım. Gel. Gel, gel. Gel. Na deli, na, na. Ha bakalım ha. Ha bakalım ha. Hayvanlar da huzursuz oldu. Hey! Geç! Gel, tamam gel. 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 Gel, gel, gel. Gel. Gel.
Gel gel. Gel Kurban Bayramı gel. Arkadaşlar bu hepten delirmeye başladı bu hayvan. Şşş. Daha bismillah dedik işe. Ben geldiğimde çocuk değildi. Şurayı açtım. Şuraya kadar gittim. Baktım o an çözmüş bağını. Gel, gel oğlum, gel, gel, gel. Çalıştıran mı vinçi? Sevdin orayı sen. Ben çok fazla yaklaşmayayım da. Delinin ne yapacağı hiç belli olmaz. Gel. Gel. Zor, çok zor. Zor işler. Gel oğlum, gel. Gel benim oğlum, gel bakalım. Sen akıllı uşaksın, gel. Gel. Gel abi bak ben de geliyorum, gel. Aferin sana, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Şşş. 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 Ha. Buraya kadar soktuysak buradan e'sini hallederiz herhalde. Ne oldu? Yok yani, ne oldu şimdi, ne? He? Şşş.
Yemle kandırmaya çalışacağım onu, yemle. Yemle bağlayacağım onu ama aşağıdan kesmiş ipini, yani en zor taraftan. Biraz zor olacaktı, bakalım. Oh. Bağladık arkadaşlar. Biraz yoruldu, sakinleşti. Tabii hiç güven olmaz buna. Gördünüz zaten az önce. Nereye saldıracağını şaşırıyor. Allah göstermesin. Az bir fırsatını yakalasa serecek bizi yerlere. Niye böyle oldu ben de anlamıyorum. Doğduğunda çok tatlı, çok güzel bir şeydi. Mera'da doğduydu zaten. Kucağımda aldım geldim onu buraya. Videolarımda da mevcut. Sürpriz doğum diye video paylaşmıştım. Mera'da doğmuş olarak bulmuştum bunu. Ama ilk defa da oluyordu. Yani böyle huysuz tosunlarımız oluyordu ama bunun kadar bağını kesen, koparan, atlayan, sıçrayan, saldıran olmamıştı. Çok eskilerden olmuştu gene böyle bir tane. Yakın zamanda böyle olmamıştı. Şurası kapattım, açtım gene. Bağını kesmiş. Buradan arkaya çıktı. Şimdi ben çiftlikte olmasam, gerçi kapatıyorum yani buradaki şeyi, giderken kapatıyorum her ihtimale karşı bağını keserse diye. Ama az unutsam burayı kapatmayı, ben de burada olmasam herhalde köye kadar çıkacak. Ortalığı birbirine katacak. Dışarıda araçlar da var. Araçlara da saldırabilir ki saldırır. O potansiyel var orada. Önüne ne çıkıyorsa boynuzlarını takıyor. Durum böyle ama çok şükür bağlamayı başardık. Yani bu yem biraz sakinleştiriyor onu. O da sakinleştirmese nasıl tutup nasıl bağlayacağız onu hiçbir fikrim yok. Ya hadi arada bağını kesiyor. Hayvanlardan kızgınlığa gelenler oluyor. Mecbur tohumlamak zorunda kalıyoruz. Bağlaması, çözmesi ayrı bir sıkıntı. Arada oraya kaçıyor, hayvanlara saldırıyor. Çoğunuz da diyor kesim vakti geldi ama yani ben bunu şu an kasaba versem ben bundan bir şey kazanamam arkadaşlar. Burada et fiyatları şu anda 42 civarlarında, 40-42 arası değişiyor hayvana göre. Kurbanda biliyorsunuz, kurbanda bu sene 60 liradan kesildi burada. Kurbana bir şey edip düşüreceğiz onu böyle. Çok huysuz, o huysuzluğu kilo almasına da engelliyor. Durduğu yerde durmuyor. Bağlıyken bile atlıyor, sıçrıyor, bağını çözmeye çalışıyor. Yani böyle bir durumun içerisindeyiz. Bakalım Allah'tan hayırlısı.
Şöyle gene seviyorum onu arkadaşlar ya. Şşş. Hiç, Seviyorum dediğim yani içimden seviyorum. Böyle sevdirtmiyor kendini. Böyle dokundurtmuyor. Bak. Şşş. Lan ha bu kadar iyi bakıyorum seni. Yediriyorum, içiriyorum, kaşıyorum. Adam azıcık ılımlaşır da yani. Azıcık şey yapar. Hiç mi kalp yok sende ya? Hiç mi vicdan yok ya? Yok arkadaşlar. Bugünü de böyle atlattık Allah'ın izniyle. Sağ salim bir yerimize bir şey olmadan. Yani bilmiyorum. Tabii ki içinizde hayvancılıkla uğraşanlar var ama erkek hayvan her zaman tehlikelidir. Ne yapacağı hiç belli olmaz. En uysalı bile böyle çözükken bir anda boynuzunu takar, böyle çuval çuval sallar gibi havada sallar sizi. Yani ölüme kadar gider. Zaten geçen seneydi ya da ondan önceki seneydi. Burada bir kasabı kaybettik. Yukarılarda, yayla taraflarında. Nasıl oldu? Otlatıyordu hayvanları yaylada. Çözüktü tosun. Taktı ona boynuzunu meradayken. Kimse de yoktu. Tabii ilk boynuz darbesiyle adam artık baygınlık geçirdi. Artık karnına mı vurdu, neresine vurduysa kendinden geçti. Sonrasında saatlerce ondan boynuzuyla birlikte oynadı. Adamın ölüsünü buldular yani. Bunlar olacak olan işler. Ona göre çok dikkatli olmalıyız. Ben de gördüğünüz gibi çok yaklaşmamaya çalışıyorum. Elime bir şey alıyorum, onu ürkütmeye çalışıyorum. Böylelikle kendimi korumaya çalışıyorum. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Bugün de böyle bir video çıktı sizlere. Bağını kestiği için. Bugünlük bu kadardı yani. Günlük olaylar böyle çiftliğimizde. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.